Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buzdolabımı temizleyeceğim. Temizliğe başlamadan önce Gördes'te havayı göstermek istiyorum. Bugün hava yağışlı. Şöyle İstanbul'da da kar yağıyormuş. İnşallah buraya da yağar. Gece 12'den sonra bekleniyor ama bakalım. Şu an yağışlı dediğim gibi. O zaman ben hemen buzdolabımı içindekileri çıkartayım. Ondan sonra görüşürüz. Bu arada kardeşim diyecek ki sen hayırdır? Evet, sen yokken senin kıyafetlerini giymeye başladım. Senin kıyafetlerini de dandım. Gayet güzel oldu. Kalın, tam üstüme göre. <laughs> Kardeşim askerde bu arada. Ona da buradan selam olsun. Hemen başlıyorum. Şöyle hemen boşalttım. Dolabı temizleri aslında çok olmamıştı ama galiba biz çok kullanıyoruz. O yüzden bayağı bir kirlenmiş. Şu örtülerden almıştım ben. Bunlar bayağı iyi oluyor. Gördüğünüz gibi lekeler üzerinde. Camı temizlerken o kadar zor olmayacak benim için. Ben bu çıkabilen tüm parçaları çıkartıp bulaşık deterjanıyla yıkıyorum lavaboda. Böyle daha kolay oluyor benim için. Sonra geri kalan yeri de sirkeli karbonatlı suyla sileceğim. Şimdi tüm bu çıkabilen rafları çıkartıp sonra temizleme suyumuzu hazırlayalım.
Şöyle ılık su koydum. Bir kaşık karbonat ve biraz da sirke koyuyorum. Şöyle beyaz sirke. Hazırladığım sirkeli karbonatlı suyla silip kuru bezle hemen kurulayacağım. Şöyle koyalım.
Şöyle dolabın içini sildim. Tertemiz oldu. Şimdi iç parçaları kaldı ve dışını sileceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu parçaları yıkayacağım. Bunları hemen şöyle pirille yıkayıp durulayacağım. Şöyle başlayayım. Bunları yıkaması neyse de birazdan camları yıkarken biraz zor olacak benim için. Burası dar geliyor. Ama bir şekilde yıkayacağım artık. Bunlara buzdolabı örtüsü koyduğum için çok kirlenmemiş. Ama yine de şöyle bir yıkayalım. Şöyle kenarda biraz suları geçsin. Hemen bezle kurulayacağım. Yoksa iz kalıyor. Şimdi cam raflara geldi sıra. Onları da hemen şöyle köpükleyip durulayacağım. İnşallah bunları kırmadan yıkayabilirim. Bayağı ağır. Buraya da sığmıyor. Ay, galiba çok köpükledim. Nasıl arınacak bu?
Ben bunları bir yıkayayım, ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben hepsini yıkadım, kuruladım, yerleştirdim. Şöyle. Yağmur da hala devam ediyor. Sizlere artık burada veda edeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.